Merhaba arkadaşlar, hepiniz Yanıt Okul YouTube sayfasına hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeniniz Bekir Hoca. altıncı sınıf matematik dersleriyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ondalık gösterim problemleri. Biliyorsunuz önceki derslerimizde ondalık gösterimleri tanıdık. Onlarla işlem yapmayı öğrendik. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme, bunları öğrendik. Problem çözmeye hazırız. Matematikte esas olan dedik ki problem çözümüdür. O zaman haydi gelin başlayalım. Birinci sorumuz. altmış T L parası olan Harun her gün yedi buçuk T L harcamaktadır. Buna göre altmış T L Harun'a kaç gün yeter? Şimdi burada yapmamız gereken işlem hangisi? Biliyorsunuz dört işlemden burada hangisini kullanmamız lazım? altmış T L her gün yedi buçuk lira harcayacaksa kaç gün yetiyor? Yani bölme yapacağız. altmışı yedi buçuğa böleceğiz. altmış bölü yedi buçuk diyoruz. Burada bölmeyi rahat yapabilmek için on ile genişletelim ve paydayı ondalıktan kurtaralım. on ile genişlettik. altmış çarpı on altı yüz bölü yedi virgül beş çarpı on, bir basamak sağa kaydırdım virgülü ve yetmiş beş oldu. Şimdi altı yüzü yetmiş beşe böleceğiz. altı yüz bölü yetmiş beş. Kaç kere olabilir? Bakın birler basamağından gidelim. beşi kaçla çarparsam sıfır elde ederim. sekiz ile çarparsam. sekiz kere beş kırk. Elde var dört. sekiz kere yedi elli altı. dört daha altmış. Çıkarttık sıfır sıfır sıfır. Demek ki kaç gün yetecekmiş bu para? Harun'a sekiz gün yetecekmiş. Evet çocuklar, birinci sorumuzu çözdük bile. Şimdi yanınızda kağıt kalem yoksa hemen durdurun videoyu, gidip kağıt kalem alın ve problemleri kendiniz bir çözmeye çalışın. Evet, şimdi birbirinden güzel sorularımız var. Önce soruları kendiniz çözmeye çalışın. Sonra play tuşuna basıp bir kontrol edelim bakalım. Doğru mu çözdünüz, yanlış mı çözdünüz? Bu şekilde dersler daha verimli geçer sizler için. Devam ediyoruz. İkinci sorudayız. Bakın çok güzel bir soru. Elimizde iki tane bitki var. Saksıların içerisinde duruyorlar. Birinin boyu otuz beş virgül dört santim, diğerinin boyu seksen bir virgül üç santim. Yukarıda uzunlukları verilen fidanlardan kısa olanın uzunluğu bir yılda iki katına çıkmış. Kısa olan bir yılda iki katına çıkıyor. Uzun olan ise otuz yedi virgül altı santim uzamış. Buna göre fidanların bir yıl uzun bir yıl sonraki uzunlukları farkı kaç santimetredir, bunu bulacağız. O zaman önce büyük olanla başlayalım. Büyük olan otuz yedi virgül altı santim uzadı. Arttıracağız o zaman. seksen bir virgül üçe otuz yedi virgül altı ekleyeceğiz. otuz yedi virgül altı. Toplama yaparken dedik ki virgülleri hizalı bir şekilde, basamakları hizalı bir şekilde yazmamız lazım. Esas olan bu. üç, altı daha dokuz, virgül bir, yedi daha sekiz, sekiz, üç daha on bir. Büyük olan fidanın boyu yüz on sekiz virgül dokuz santim olacak. Şimdi kısa olanın boyuna bakalım. İki katına çıkmış. O zaman otuz beş virgül dördü iki ile çarpmamız lazım. otuz beş virgül dört çarpı iki. Onu da burada yapalım. Hiç virgül yokmuş gibi normal çarpmamızı yapıyoruz demiştik. iki çarpı dört sekiz, iki kere beş on, elde var bir, iki kere üç altı, bir de elde var yedi. Burada virgülden sonra bir basamak olduğu için buraya da virgülden sonra bir basamak koyduk. Bize neyi sormuştu? Farkını sormuştu. O zaman şimdi çıkarmamızı yapacağız. yüz on sekiz virgül dokuzdan yetmiş virgül sekiz çıkartacağız. yetmiş virgül sekiz çıkartalım. Yine düzgün bir şekilde yazdık. Hizalı bir şekilde yazdık. dokuzdan sekiz çıktı bir. sekiz aşağıya indi. Virgül burada. on birden yedi çıktı dört. Neymiş o zaman? kırk sekiz virgül bir santimmiş bir yıl sonra fidanlar arasındaki boy farkı. C şıkkını bu şekilde işaretledik. Devam ediyoruz. Üçüncü soru. Bir markette kırk kilogramlık toz şeker bir virgül yirmi beş kilogramlık torbalara konulup her bir torba yedi virgül yirmi beş T L'ye satılmaktadır. Güzel. Buna göre şekerin tamamından kaç T L elde edilir? Şimdi çocuklar, elimizde büyük bir miktar var. Biz bu büyük miktarı küçük küçük miktarlara ayıracağız. Nasıl ayırırız? Bölme işlemi yaparak. Yani önce e, kaç torba var onu bulacağım. Sonra torbaların adedini yedi virgül yirmi beş ile çarpacağım. Çözüm stratejimi belirledim. Geriye artık sadece uygulamak kaldı. İşlemleri düzgün yapmak kaldı. Evet, yapalım bakalım. kırkı bir virgül yirmi beşe bölelim. kırk bölü bir virgül yirmi beş. Şimdi bu bölmeyi düzgün yapmak için ondalıktan kurtulmamız gerekiyor. İki adım sağa kaymam için yüzle genişletiyorum. Yüzle. kırk yazdım. Sağına iki tane sıfır attım. dört bin oldu. Bölü yüz yirmi beş. İki adım sağa kaydık yüzle çarparken. Yani dört bini yüz yirmi beşe böleceğiz. dört bin bölü yüz yirmi beş. dört yüzün içerisinde yüz yirmi beş kaç kere? iki kere olsa iki yüz elli, bir daha gitsem üç yüz yetmiş beşe varıyorum. üç kere. üç yüz yetmiş beş yaptı mı? üç yüz yetmiş beş yaptı. Çıkarttığımızda yirmi beş. Buradan sıfır indirdik. iki yüz ellinin içerisinde yüz yirmi beş iki kere. yüz yirmi beş çarpı iki iki yüz elli. sıfır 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 tam bölündü. otuz iki torbamız var. otuz iki torba şeker. Her biri yedi virgül yirmi beş liradan kaç lira para getirecek bize? Yani çarpma yapacağız. yedi virgül yirmi beş ile otuz ikiyi çarpıyoruz. Hiç virgül yokmuş gibi çarpma işlemini yapalım. iki çarpı beş on, elde var bir. iki kere iki dört, bir de elde var beş. iki kere yedi on dört. üç kere beş on beş. beşini yazdık buraya. Onlar basamağına kaydırdık. Elde var bir. üç kere iki altı, bir de elde var yedi. üç kere yedi yirmi bir. Topluyoruz. sıfır, beş, beş daha on, elde var bir. yedi, dört daha on bir, bir de elde var on iki, elde var bir. bir, bir daha iki, bir de elde vardı üç. ikiyi de indirdik aşağıya. Bizim sayılarımızda toplam kaç tane basamak var virgülden sonra? Sadece burada iki tane var. O zaman burada da iki tane basamak olacak şekilde yazdık. Yani ne kadar para geçiyormuş elimize? iki yüz otuz iki lira geçiyormuş. Sorumuzun cevabı A şıkkı. Evet çocuklar. Nasıl gidiyor? Çözebiliyor musunuz soruları? Yorumlara yazabilirsiniz. Hocam soruları ben sizden önce çözüyorum, kontrol ediyorum gibi yorumlar bekliyorum çocuklar. Dördüncü sorudayız. Ferit Bey tanesini üç virgül iki T L'den aldığı çorapların beş tanesini yirmi sekiz T L'den satmıştır. Ticaret yapıyor. Tanesine üç virgül iki lira veriyor. Satarken beşli paketler yapmış ve bu paketleri yirmi sekiz liradan satıyor. Soruyu anlamak çok önemli. Buna göre Ferit Bey elli çorabın satışından kaç T L kar elde etmiştir? Şimdi şuna bakacağız. elli çorabın satışından kaç T L? Şimdi elli çoraba ne kadar para verdi ona bakacağım. elli çorabı sattığında ne kadar eline para geçiyor ona bakacağım. İkisinin arasındaki fark bize e, karını gösterir. Evet, şimdi alırken elli çoraba ne kadar para verdi bunu bulacağız. Tanesi üç virgül iki liradan elli çorap ne yapar? üç virgül iki çarpı elli yapıyoruz. sıfır çarpı iki sıfır, sıfır çarpı üç sıfır, beş kere iki on, elde var bir. beş kere üç on beş, bir de elde var on altı. Toplayalım bakalım sıfır, sıfır, altı, bir. Virgülden sonra bir tane basamağımız var. Buradan bir tane basamak koyduk. yüz altmış lira verdi elli tane çoraba. Şimdi elli tane çorabı satsın bakalım eline ne kadar para geçiyor. beş tanesini yirmi sekiz T L'den satarsa elli çorap, bakın beş, elli nedir? on katı. on katı kadar satarsa yirmi sekizin on katı kadar eline para geçmez mi? Geçer. Böyle bir pratiklik yapabiliriz. beş tanesi yirmi sekiz liraysa elli tanesi onla çarptım. iki yüz seksen lira. Eline iki yüz seksen lira geçti. yüz altmış lira vermişti. O zaman karı nedir? Çıkarma yapıyoruz. iki yüz seksenden yüz altmış çıkartıyoruz. sıfır, sekizden altı çıktı iki, ikiden bir çıktı bir. Yani yüz yirmi lira kar elde etmiş oldu. Tamam mı çocuklar? Evet, devam edelim bakalım. Beşinci sorudayız.
Taner bisikletiyle dokuz virgül kırk beş kilometrelik bir yolda dakikada bir virgül iki kilometre yol alarak, güzel farklı bir soru, dakikada bir virgül iki kilometre yol alarak dört buçuk dakika yolculuk yapmıştır. Buna göre kaç kilometre yolu kalmıştır? Şimdi ne kadar gittiğine bakacağım. Toplam yoldan çıkartırsam ne kadar yolu kalmıştır bunu bulurum. Şimdi ne kadar gittiğini bul- bulmaya çalışalım. Dakikada bir virgül iki kilometre yol alırsa dört buçuk dakikada ne kadar alır? Nedir yapmamız gereken işlem? Çarpma. bir virgül iki ile dört virgül beşi çarpacağız. bir virgül iki çarpı dört virgül beş. Hiç virgül yokmuş gibi çarpıyoruz. beş kere iki on. Elde var bir. beş kere bir beş. Bir de elde var altı. dört kere iki sekiz. dört kere bir dört. Topluyoruz. sıfır. altı sekiz daha on dört. Elde var bir. beş. Burada bir basamak. Burada da bir basamak. Toplam iki tane basamak. O zaman virgülümü iki basamak olacak şekilde beş ile dördün arasına attım. Yani beş virgül dört kilometre gitti. dokuz virgül kırk beş kilometrelik yoldan geriye ne kaldı? Bakın geriye ne kaldı diyorum, yani çıkarma işlemi. dokuz virgül kırk beşten bulduğumuz beş virgül dördü çıkartacağız. beş virgül dördü. Bu çıkarmayı düzgün yapmak için buraya bir tane sıfır atabiliriz. beşi aşağı indirdim çünkü beş eksi sıfır beş. dörtten dört çıktı sıfır virgül. dokuzdan beş çıktı dört. Yani neymiş? dört virgül sıfır beş kilometre yolu kalmış. Tamam mı çocuklar? Nasıl gidiyor? İyi gidiyor mu? Altıncı sorudayız. Yine önce bir sorumuzu okuyalım, anlayalım. Sonra da çözüm stratejimizi belirleyip çözüme geçeceğiz. Bir otomobil kilometrede sıfır virgül iki litre, buradaki L tabii ki litre, sıfır virgül iki litre yakıt tüketmektedir. Deposunda otuz sekiz virgül dört litre yakıt ile yola çıkan bu otomobilin, otomobil yola çıkıyor, deposunda belli bir miktarda yakıt var. Ne kadar var? otuz sekiz virgül dört litre yakıt var. Ne yapıyor bu otomobil? yüz kırk dört kilometre yolculuk yapıyor. Kaç litre yakıt kalır? Şimdi yüz kırk dört kilometre yolculuktan ne kadar yakıt harcıyor onu bulalım. bir kilometrede sıfır virgül iki harcıyorsa yüz kırk dört kilometrede ne kadar harcar? yüz kırk dört çarpı sıfır virgül iki yaparım. yüz kırk dört çarpı sıfır virgül iki. iki kere dört sekiz, iki kere dört sekiz, iki kere bir iki. Virgülümüzü de attık. yirmi sekiz virgül sekiz litre yakıt harcadı. O zaman bize kaç litre kalır diyor. Kalır. otuz sekiz virgül dörtten yirmi sekiz virgül sekizi Çıkartacağız. Çıkartalım. dörtten sekiz çıkmaz. Buradan bir onluk aldık. Burası yedi oldu. Burası on dört oldu. on dörtten sekiz çıktı. altı virgül. Şimdi yediden sekiz çıkmaz. Buradan tekrar onluk aldık. Burası on yedi oldu. Burası iki oldu. on yediden sekiz çıktı. dokuz. ikiden iki çıktı. sıfır yazmayalım sıfırı. Demek ki ne kadar e, yakıt kalmış? dokuz virgül altı litre yakıt kalmış. Sorumuzun cevabı Bursa. Evet çocuklar, bu soruyu da böylelikle çözdük. Geldik yedinci sorumuza. Bakın ne diyor? Yeşim on tanesini yirmi iki virgül beş T L olan çikolatalardan on beş tane satın almıştır. Tamam. Kasiyere elli T L verdiğine göre kaç T L para üstü alır? Şimdi on tanesi yirmi iki virgül beş liraymış. O zaman bir tanesi ne kadar? Onu bulalım mı? Bulalım. Ee, ona böldüm, onu ona böldüm. bir. Yani bir tanesi yirmi iki virgül beşi de ona böldüm. bir virgül sağa kaydırdım. iki virgül yirmi beş. Yani tanesi iki virgül yirmi beş lira bu çikolataları. on beş tanesi ne kadar? iki virgül yirmi beş çarpı on beş. Bunu bulalım ne kadar tutuyor. Sonra da elliden çıkartıp para üstünü buluruz. Şimdi yapalım işlemimizi. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere iki on. iki de elde on iki, elde var bir. beş kere iki on. Bir de elde vardı on bir. bir kere beş beş. bir kere iki iki. bir kere iki iki. Evet. Toplayalım bakalım. beş, iki, beş daha yedi, bir, iki daha üç, bir, iki daha üç. Ee, virgülden sonra burada iki basamak var. O zaman buraya da virgülden sonra iki basamak gelecek şekilde yerleştirdik virgülümüzü. otuz üç virgül yetmiş beş lira. Bize para üstünü sormuştu. elliden çıkartıyoruz. elliden otuz üç virgül yetmiş beş çıkartacağım. Bu çıkarmayı yapmak için buraya virgül sıfır sıfır koyduk. Evet, ta geldik buradan aldık. Burası dört, burası dokuz, burası dokuz, burası on olmuş oldu. ondan beş çıktı beş, dokuzdan yedi çıktı iki, dokuzdan üç çıktı altı, dörtten üç çıktı bir. Ne geldi o zaman? on altı virgül yirmi beş lira para üstü alır. Tamam mı çocuklar? Bu kadar. Yeter ki biz soruyu düzgün anlayalım. İşlemlerimizi düzgün yapalım. Devam ediyoruz bakalım. Geldik sekizinci soruya. Oo, soruya bak soruya. Ne kadar uzun. Olsun, uzun olsun. Hallederiz. Haydi başlayalım. Bir terzi altı virgül altmış beş metre uzunluğundaki bir kumaş ile iki elbise, önemli yerlerin altını çizelim, ve bir gömlek diktiğinde kumaşın iki virgül kırk beş metrelik kısmı artmış. Burası artıyor. O zaman ne kadar kullanmış? Hemen yapalım mı? Yapalım bence. İlla ki onunla ilgili bir şey gelir. altı virgül altmış beşten iki virgül kırk beş çıkartalım. Çıkartalım. beşten beş çıktı sıfır. altıdan dört çıktı iki. altıdan iki çıktı dört. dört Şuradaki sıfırın da önemi yok. dört virgül iki metre kullandı. İki elbise ve bir gömlek. Gömlek için kullandığı kısmın uzunluğu sıfır virgül doksan beş metre olduğuna göre eşit uzunlukta kumaş kullanarak diktiği elbiselerden, hani iki tane elbise dikmişti ya, iki elbise için eşit miktarda kumaş kullanmış. Kaç metre kumaş kullanmıştır? Yani elbiselere kaç metre kumaş kullanmış? Bakın gördünüz mü? Geldi. Bunu tekrardan kullanacağız. Yani dört virgül ikiden ben gömlek için kullanılan miktarı çıkartacağım. Geri kalanı da iki elbiseye eşit olarak bölüştüreceğim. Yani ikiye böleceğim. Evet. Bu dört virgül ikiden gömlek için kullanılan miktarı çıkartalım. sıfır virgül doksan beş çıkartalım. sıfır virgül doksan beş çıkartalım. Buraya bir sıfır attık. Onluk aldık buradan. bir kaldı, burası on oldu. ondan beş çıktı, beş. birden dokuz çıkmaz. Tekrar geldik. Buradan onluk aldık. Burası üç oldu. Burası on bir oldu. on birden dokuz çıktı. iki. üçü de aşağı indirdik. üç virgül yirmi beş. üç virgül yirmi beş iki tane elbise için. Bize bir elbise gerekiyor. Yani üç virgül yirmi beşi ikiye böleceğiz. üç virgül yirmi beşi ikiye böleceğim. üçün içerisinde iki bir kere, bir kere iki, iki çıkarttık. bir, ikiyi indirdik. on ikinin içerisinde iki, altı kere, altı kere iki, on iki çıkarttık. sıfır, sıfır, beşi indirdik. beşin içerisinde iki kaç kere? iki kere. iki kere iki, dört. Çıkarttık. Ops. Evet, oraya da yazılıyormuş. Devam edelim o zaman. bir. Şimdi bakın bölme, bölmeye devam etmem gerekiyor. O yüzden buraya bir sıfır attım. Buraya bir virgül attım. Normalde. Evet, eğer üç yüz yirmi beşi ikiye bölseydim, ama orada bir ayar yapacağız. üç virgül yirmi beşi ikiye bölüyoruz. Orayı söyleyeceğim. Şimdi onun içerisinde iki kaç kere var? beş kere. Bölme işlemi bitti. Orada sıfır geldi. yüz altmış iki buçuk. Ama üç yüz yirmi beşi biz ikiye bölmedik. üç virgül yirmi beşi ikiye böldük. O yüzden bu virgülü hop buraya kaydırıyoruz. Ve cevabımız ne oluyor? bir virgül altı yüz yirmi beş. Her bir elbise için kullanılan kumaş bir virgül altı, bir virgül altı yüz yirmi beş metre. Nerede? Bakın şıklarda D şıkkında. Tamam mı çocuklar? Bu şekilde. Dokuzuncu sorumuz. Canımız da böyle portakal suyu çekti biraz ama yapacak bir şey yok. Kışın meyvesi biliyorsunuz portakal. C vitamini deposu. Her gün yemek lazım. bir virgül yirmi beş litre limon suyu ve sıfır virgül sekiz litre portakal suyu ile hazırlanan bir karışık meyve suyu. Hmm, meyve suyu hazırlanıyormuş. Her bir bardakta sıfır virgül yirmi dört litre meyve suyu olacak şekilde sekiz bardağa doldurulmuştur. Tamam.
Buna göre kaç litre meyve suyu artmıştır? O zaman ne kadar e, doldurduk biz bardaklara toplamda onu bulalım. sekiz bardak, her birinde sıfır virgül yirmi dört litre. O zaman sıfır virgül yirmi dört çarpı sekiz yapalım ve bardaklara konulan toplam e, meyve suyu miktarını bulalım. sekiz kere dört otuz iki, elde var üç. sekiz kere iki on altı, on altı üç daha on dokuz. İki tane basamak şekilde yazdık. bir virgül doksan iki litre. Tamam da elimizde ne kadar meyve suyu vardı? bir virgül yirmi beş litre limon suyu, sıfır virgül sekiz litre portakal suyu. Toplamda ne kadar meyve suyu yaptı onu bulalım. Yani bir virgül yirmi beş ile şurada yapalım mı? bir virgül yirmi beş ile sıfır virgül sekizi toplayalım. sıfır virgül sekizi buraya da sıfır atalım. Toplamayı güzelce yapalım. beş sıfır daha beş, iki sekiz daha on, elde var bir. bir de bir daha iki. Ne oldu? iki virgül sıfır beş elimizdeki meyve suyu. Bardaklara koyduğumuz bir virgül doksan iki ne kadar arttı? Yani iki virgül sıfır beşten burada yapayım. iki virgül sıfır beşten bir virgül doksan ikiyi çıkartacağız. Çıkartalım. Ama çok işlem yaptım bugün. Bir sürü toplamalar, çıkarmalar. Olsun bakalım. beşten iki çıktı. üç. Sıfırdan çıkmaz. Bura bir oldu. onluk aldık. Burası on oldu. ondan dokuz çıktı. bir. birden bir çıktı. sıfır. Ne geldi? Artan e, meyve suyu miktarı sıfır virgül on üç litre. A şıkkında mevcut. İşaretledik A şıkkımızı ve bir net cepte çocuklar. Bugün sizlerle ondalık gösterim problemleri yaptık ve biz bu soruları çözerek bir model oluşturmuş olduk. Tabii ki yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Size düşüyor iş. Ne yapacaksınız? Alacaksınız soru bankasını, oturacaksınız, test, test, test çözeceksiniz. Bitireceksiniz bir yayını, başka bir yayına geçeceksiniz. Onu da çözeceksiniz, çözeceksiniz ve mükemmel bir seviyeye geleceksiniz. Practice makes perfect. Ne demek? Pratik mükemmelleştirir. Ne kadar çok soru çözerseniz işlem becerileriniz, soruyu anlama hızınız gelişir, hatalarınız azalır, netleriniz yükselir. Bu şekilde çocuklar. Evet. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.